Bizde krep demezler, gaygana derler.
Bizde al demezler, meh derler. <laughs> Bizde az önce demezler, bayak derler.
Bize geçen yıl demezler, bıldır derler.
Bizde uyuşuk demezler, sümsük derler.
Bizde kapıyı arala demezler, gozah bırak derler.
Bizde ara yol demezler, cılga yol derler.
Bizde tadım tuzum yok demezler, madam yok derler.
Bizde Hazirana kiraz ayı derler.
Bizde civcive cücük derler.
Bize kenar kıyı demezler, tolas derler.
Bizde tahterevalliye adıma göç derler.
Bizde tencere demezler, kuşana derler.
Bizde üşüdüm demezler, buydum derler.
Bizde uyuşuk demezler, sümsük derler.
Bizde örme taş duvara P derler.
Bizde çiviye mıh derler.
Bizde kardeş demezler, ecim derler.
Bizde Aybastı'da bakar mısın değil de beri bak beri derler.
Haşan dedim. Çocuk bana baktı. Haşan ne demek diye. Baktı garip garip. Dedim ki bizim orada hemen kelimesini haşan derler.
Bizde çabuk ol demezler, şıp ol derler.
Bizde özledim demezler, garispidim derler.
Bizde patates demezler, gostil derler.
Bizde küçük baltaya nacak derler. Bizde havlu demezler, peşkir derler.
Badal var mesela, basamak manasında. Bir de çit manasında fıraktı var. Güzel bunlar, <laughs> güzel şeyler. Hayırlı iftarlar.